Merhaba sevgili takipçilerim. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. on dört Eylül iki bin yirmi üç günlerden Perşembe. Güzel bir montajın sonundayız arkadaşlar. Güzel bir montaj, güzel bir kombi. Favori kombilerimden ilk sırada Baymak duotec Compact modelimiz arkadaşlar. Şöyle kombimizin alt bağlantılarını komple değiştirdik. Mutfağımızın müşterimizin isteği üzerine mutfağın peteğini söktük sıcak oluyor diye. Ekstra müşterimizin isteği üzerine arkadaşlar basınç düşürücü taktık buraya. Çok aşırı sekiz bar falan buranın su tesisat basıncı, onu basınç düşürücü taktık ki kombimizin plaka eşanjörüne falan zarar vermesin. Eşanjörü delinmesin diye basınç düşürücü de taktık. Onu da ayarladık. Arka tarafa direkt çıkıyor. Baca ilavemiz yok. Eski demir döküm kalüste vardı. Onu sökerek onun yerine Baymak duotec Compact modelimizi taktık. Arkadaşlar şöyle. Biliyorsunuz Baymaklarda artık yoğuşma gideri yasaklandı arkadaşlar. Biz de nasıl yapıyoruz göstereyim. Bazı arkadaşlar da merak eder. Mesela şuraya takmışım ama şöyle oynuyor bakın. Kenarına boşluk bırakıyoruz. Kaynakla erittik. Yani yoğuşma gitmez. Havalık olmasa kesinlikle gitmez ama Baymak yasakladı. O yüzden üstten görünmeyen bir matkap ucuyla delik deleceğim bağladığın yere veya dediğim gibi kenarlarına boşluk olacak, hava alacak. Yoğuşma giderimizi şöyle P P R C boruyla alarak şöyle lavabo giderimize çatal atarak bağladık güzel bir şekilde arkadaşlar P P R C boruyla. Güzel bir montaj oldu. Ocağımızın acil kesme vanası yoktu. Şöyle vanamızı bağladık. Yeni on dört bin sekiz yüz hortumumuzu bağladık. Mermerimizi deldik. Gaz kaçağımız yok. Testimizi yaptık. iki amper sigortamızı taktık. Gerçekten güzel bir montaj oldu. Burası Elvankent arkadaşlar. Etimesgut tarafı Elvankent. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Müşterimiz bizi Yaşar abimiz internet aracılığıyla, YouTube aracılığıyla bulmuştur. Kendisi kombiyi almış. Bu hafta da arkadaşlar genelde üç tane müşterimiz kombiyi kendi almış. Ee, biz geri kalan montaj işlemlerini ve proje işlemlerini yapacağız. Montajımız bitti. Projemizi de göndereceğiz birazdan. Dediğim gibi iddia ediyoruz, Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi bizim işimiz. Fark etmiyor bizim için. Sincan, Etimesgut, Elvankent, Batıkent, Yeni Mahalle, Şentepe arkadaşlar, işte Yahyalar, Keçiören, Aktepe, Pursaklar olsun, Akyurt olsun, işte Hasköy, Altındağ, Mamak, Çankaya, Yıldız, Birlik. Ankara'nın tüm mahallelerinde hizmet vermekteyiz. Ankara ili sınırları içerisinde uzak ilçeler hariç arkadaşlar. Dediğim gibi her türlü her marka kombi satışımız var. Proje işlemleri, tesisat işlemleri. Başkent Gaz'ın yetkili firmasıyız. Dediğim gibi kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Örnek videolarımız vardır arkadaşlar. Bu videoyu izleyen arkadaşlar Ankara Kombi Pazarı kanalımızda örnek, yani her marka model videolarımız var. Oradan izleyip her türlü işlemleri yapıyoruz tesisatla ilgili.
Dediğim gibi bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere bir diğerki videomuzda.